6.1 Değerin tanımlanması. Her faaliyet değer kavramına göre tanımlanır. Değer müşteri tarafından belirlenir. Müşterinin gözünde değer kabul edilmeyen her faaliyet israftır. Müşteri talebinin doğru algılanması gerekmektedir. Müşteri talebinin çeşitliliği yalın uygulamaların önünde engel değildir. Ancak kuruluşlar bunu bahane olarak kullanabilirler.
Yalın üretim prensiplerinin birincisi olan değerin tanımlanmasında müşterinin öne çıktığını görüyoruz. Müşteri öne çıkıyor çünkü üretimi tetikleyen kişi müşteri. Onun talebiyle, onun ürünü çekmesiyle üretim başlıyor. Bu nedenle de müşterinin ne istediğini çok iyi algılamak gerekiyor. Çünkü değeri müşteri tanımlıyor. Bu değer ürün olabilir, hizmet olabilir, başka bir şey olabilir. Ama onun adını iyi konulması ve doğru tarif edilmesi gerekiyor. Eğer üretimdeki kişiler, prosesin sahipleri, prosesin içerisindeki çalışan operatörler, müşterinin gözünden değerin ne olduğunu çok iyi ortaya koyabilirlerse, tanımlayabilirlerse, israfları engellemek için de ilk adımı atmış olurlar. Bazı kuruluşlar ürün çeşitliliklerini gerekçe gösteriyorlar. Efendim, Toyota bir tek otomobil üretiyor. Bundan dolayı başarılı oluyor. Biz değişik ürünler üretiyoruz. Ürün çeşitliliğimiz çok fazla. O yüzden bizim bu yalın uygulamalarını gerçekleştirmemiz mümkün değil. Bu tamamen bir efsane ve çok da doğru değil. Kesinlikle ürün çeşitliliği yalın uygulamaların önünde engel değildir. Ürün çeşitliliklerinin çok fazla olduğu yerlerde de çok başarılı yalın çalışmaları söz konusudur. Birçok kuruluş da bunu başarıyla uygulamaktadır.